Koronavirüs ile başlayan dalganın boyutları artık iyiden iyiye ortaya çıkmaya başladı. Kaç zamandır asıl kavga A B D ile Çin arasında diye söyledik. Tarafları ve arasındaki güçleri anlatmaya çalıştık. Silahların patlamadığı büyük bir savaş yaşanıyor. Çok kişi görmek ya da anlamak istemiyor. Artık savaşın kendisi de tarafları da net olarak ortada. Beyaz Saray Çin raporu yayınladı. Her şey açıkça ortaya döküldü. A B D raporda koronavirüs salgınını iyi yönetemediği gerekçesiyle Çin'i adeta topa tuttu. yirmi sayfalık raporda yok yok. Pekin'e talancı demekten geri durmayan rapor işi hırsızlığa kadar vardırdı. Hatta Çin'in ideolojik ve siyasi açıdan özgür uluslara ne kadar düşman olduğunu çok hafife aldık. Şimdi bütün dünya bu gerçeğe uyanıyor ifadelerine yer verildi. Yani mızrak çuvala sığmaz oldu. Kanala abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şimdi konuyu biraz daha açalım. Koronavirüsle yeni bir dünyaya uyandık. Amerika Birleşik Devletleri ilk günlerde salgını ciddiye almadı. Beyaz Saray ve Başkan Trump'ın tavrı Haziran'da biter şeklindeydi. Oysa bu salgının Haziran'da bitmeyeceğini en iyi bilenlerden birisi de Trump'tı. Ama böyle konuşmak zorundaydı. O dönem farklı açıklama yapamazdı. Sonra A B D'nin birçok eyaleti virüsle tanıştı. Beyaz Saray ve Trump sertleşmeye başladı. Başkan Yardımcısı Mike Pence ve Dışişleri Bakanı Pompeo da aynı dili kullanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kural vardır. Başkan, başkan yardımcısı ve Dışişleri Bakanı aynı fikirde ise karar verilmiştir ve operasyon başlamıştır. Görüyoruz ki Çin ve Çin'le hareket eden ülkeler de hedef olacak. Beyaz Saray'ın Çin raporu da savaşın ilanı oldu. Bu nedenle raporun yazılmayan tarafını da iyi okumak gerekiyor. Başka bir gözle bakmakta büyük fayda var. Raporun dili oldukça ağır. Kabaca öne çıkan yorumların başında şu ifadeler yer alıyor. Çin'in talancı ve agresif ekonomi politikaları artık son bulacak. Trump yönetimi Çin ile diyalog kurmaya çalıştı. Ancak onlar bu diyaloğa yanaşmadılar. Artık A B D Çin üzerindeki baskıyı arttıracak. Çin Devlet Başkanı muhaliflere operasyon yaptı ve hiç ihtimal verilmeyen bir durum yaşandı. Çin Devlet Başkanı'nın idaresindeki hükümet ve Çin Komünist Partisi arasındaki ayrım giderek arttı. Bu da Çin'in yeni bir yola girdiğini gösteriyor ki Washington buna da sessiz kalmayacak. Çin'in daha liberal hale geleceğini düşündük ama yanıldık.
Günlerdir aktarmaya çalıştığımız ve kesinlikle iyi takip edin diye not düştüğüm Pompeo'nun sözleri de raporda yer alıyordu. Pompeo, medya virüs salgınına odaklandı. Bu da Çin Komünist Partisi'nin adımlarının büyük resmi kapatmasına neden oldu. Görülmesini engelledi. Çin yetmiş bir yıldır son derece gaddar bir komünist rejim tarafından yönetildi. Biz özgür uluslarla yakınlaşacağını düşünürken onlar daha da otoriteleşti. Yanıldık ama sadece bu yanlışla kalacağız. Artık hataya yer yok dedi. Nereden bakarsanız bakın savaş ilanı gibi sözler. Bu rapor önceden tamamlanmıştı ancak yayımlanmadı. Nedeni de iki üç gündür söylemeye çalıştığımız Büyükelçi Du Wei'ydi. Yani raporun yayımlanması için Du Wei'nin infazı beklendi. Çin'in Tel Aviv Büyükelçisi Du Wei'nin öldürülmesi hem İsrail'e hem Çin'e mesajdı. Rapor on beş Mayıs'ta hazırdı ama yayımlanması bu nedenle geciktirildi. Olan bitene ve bir de yayınlanan rapora bakınca şunu görmek zor değil. Amerika Birleşik Devletleri kararını verdi. Çin'in her noktasını hedef alacak. Çin'in iki buçuk trilyon dolar olan ihracatı sadece Ocak-Mart döneminde dört yüz elli milyar doların üzerinde kayba uğradı. Koronavirüs Çin'i de vurdu yani. Doğal olarak Çin Avrupa ülkelerine güveniyor. Ancak buna kadar sağlıklı bilinmiyor. Böyle büyük buhranlarda Avrupa Amerika Birleşik Devletleri'ni tamamen karşısına alır mı? Kimse bu soruya kolayca evet alır diyemez. Zaten Avrupa'daki medyaya bakınca virüsün sorumlusu olarak Çin'i görmekte kararlılar. Diğer taraftan Çin'in nasıl bir önlem alacağı da bilinmemekte. bir buçuk milyar nüfusu olan bir ülkenin tek dayanağı iki buçuk trilyon dolarlık ihracat. A B D bu rakamları azaltmakta kararlı. Ayrıca Çin'in alacağı olan paraları da vermeyeceğini diplomatik bir dille Pekin'e iletti. Yani Çin'e olan borçlarını tek taraflı sildi. Bir de Washington Çin'le yürümekte ısrar eden ülkeleri de not ediyor. Hedefe konulan ülkelerin de zarar görmesi planlanmakta. Bu konuda dokuz istihbarat biriminden raporlar geliyor. Bu raporların sonucuna göre ülkelerin nasıl hedef alınacağı da belirlenecek. Çin ise kırk ülke ile yakın ortaklık yaptığını düşünüyor. Du Wei'nin hayatını kaybetmesi bugüne kadar Çin'e karşı atılan adımların sona ermeyeceği anlamına geliyor. Du Wei'nin ölümünden sonra İsrail'le yapılan diplomasi trafiğinde olumsuz hiçbir durumun görülmediği rapor edildi. Tel Aviv, Washington yerine Pekin'le yürümek istiyor. Bu net. Bunu anlamak kolay değil. Çünkü bütün ezberleri bozan bir hamle bu. İsrail her türlü A B D uyarısına rağmen Çin'le birlikte. Londra'nın talebiyle tabii. Bazı akıllı isimler taşlar yerinden oynarken büyük kaosun etkileri aslında daha başlamadı yorumu yapmaktalar.
Trump'ın baş ekonomi danışmanı Larry Kudlow, Çin'in Amerikan baskısı altında yaşamasını isteyen biri. Ancak o bile artık Çin'in kurtulacağına inanmıyor. Çünkü Çin'in gizli adımları, A B D'yi hedef alan yeni İpek Yolu projesinde hep agresif olması Larry Kudlow'a da geri adım attırdı. Larry Kudlow da artık Çin'le ilgili olumlu düşünmüyor. Trump üzerinde oldukça etkili olan Kudlow, Çin'in A B D ile ortaklığı yırtıp attığını söyledi. Bunun da Pekin için intihar olduğunu belirtti. Çok şiddetli bir kaos döneminden sonra yüksek gerilimli günlere mi geçeceğiz? Ya da Çin geri adım mı atacak ve koronavirüs hızla unutulacak mı? İşte bu soruların cevapları dünyanın kaderini belirleyecek. Ama medya hep A B D'nin sesi ve gözüyle haber ve yorum yapmakta. A B D'nin yaptıkları, yapacakları sırda değil. Ama Çin her şeye rağmen sessiz ve derinden gidiyor. Uzaktan bakınca Çin'in geri adım atmayacağı, A B D'nin de saldırmaktan vazgeçmeyeceği ortada. Çin'in tepkisi olacak mı? Bunu bilen yok. Olursa ne olur, olmazsa ne olur? Bütün mesele bu. Ama savaş büyüyor. Kimse dışında kalamayacak. Büyük sürprizlerle güne başlayacağımız zaman dilimine girdik. Çünkü yayınlanan rapor değil, savaş ilanı. Nokta. Allah'ın selamı üzerinize olsun.